Merhaba sevgili koçlar. Bugün 1 Ocak 2014 Merkür günündeyiz. Bugün Oğlak Burcu'nda yeni bir ay doğuyor. Bu yeni ay sizin kariyer evinizde doğacak. Kariyerinizle ilgili, toplum önündeki statünüzle ilgili önemli değişimler ve dönüşümler içerisinde olabilirsiniz. Beklediğiniz bir terfi, iş değişimi, atama olabileceği gibi çalıştığınız yerde ve ofiste bir değişim, yer değişikliği gündeme gelebilir. Oldukça güçlü enerjiler söz konusu. Toprak elementi ve öncü grup yeni ayı olduğu için hızlı gelişmeler içerisinde olabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 1 Ocak 2014 Merkür günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay ve Güneş bugün saat 13.15'te birleşecek ve yeni bir ay doğacak. Yeni ay Oğlak Burcu'nun 10 derecesinde doğacak. Yeni aylar yeni girişim ve başlangıçları sembolize ederler. Bu yeni ay Oğlak Burcu'nun toprak elementi ve öncü grup enerjilerini taşıyor. Özellikle Oğlak yeni ayları iş, kariyer, toplumsal statü, maddi konular, aile büyükleri, otorite kavramları ile ilgili konulara ve bu konularda oluşan yeniliklere, yeni girişimlere, başlangıçlara işaret edebilir. Oğlak Burcu'nda özellikle güçlü bir stelyum olduğunu görüyoruz gökyüzünde. Güneş, Ay, Plüton, Merkür şu sıralarda, Venüs hepsi Oğlak Burcu'nda kavuşmuş durumda. Terazi Burcu'ndaki Mars ve Koç Burcu'ndaki Uranüs bu stelyuma, bu Oğlak Burcu'ndaki gruplaşmaya sert etkileşim içerisinde. Özellikle yeni ayın biraz stres yüklü olduğunu söyleyebiliriz. Gerginlikler ve çatışmalara da müsait enerjiler var gökyüzünde. Bunun yanı sıra çok güçlü, değiştirici ve dönüştürücü enerjiler söz konusu. Hızlı ani gelişmeler de bekleyebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.